Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugün sizlere bilim dünyasının önemli isimlerinden biri olan James Watson'dan bahsedeceğim. James Watson, 1928 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde doğdu ve biyoloji alanında yaptığı çalışmalarla tanındı. Özellikle DNA'nın yapısını keşfetmesiyle bilim dünyasında devrim yarattı. Watson, 1953 yılında Francis Crick ile birlikte DNA'nın çift sarmal yapısını keşfetti. Bu keşif, genetik biliminin temel taşlarından biri olarak kabul edilir. DNA'nın yapısının anlaşılması, genetik bilginin nasıl aktarıldığını ve nasıl işlediğini anlamamıza olanak sağladı. Bu, modern tıptan biyoteknolojiye kadar birçok alanda büyük ilerlemelere yol açtı. Watson ve Crick'in çalışmaları, genetik mühendisliğin kapılarını araladı. Bugün, genetik mühendislik sayesinde tarımda daha verimli bitkiler yetiştirebiliyor, hastalıkların genetik nedenlerini daha iyi anlayabiliyor ve hatta genetik hastalıkların tedavisinde önemli adımlar atabiliyoruz. Örneğin, CRISPR teknolojisi gibi gen düzenleme yöntemleri, Watson ve Crick'in keşiflerinin doğrudan bir sonucudur. Watson'ın hayatı boyunca bilime olan katkıları sadece DNA'nın yapısını keşfetmekle sınırlı kalmadı. Aynı zamanda genetik biliminin popülerleşmesine ve geniş kitlelere ulaşmasına da yardımcı oldu. 1968 yılında yayımladığı The Double Helix adlı kitabı bilim dünyasında büyük yankı uyandırdı ve DNA'nın keşif sürecini geniş kitlelere anlattı. Ancak Watson'ın kariyeri boyunca bazı tartışmalı açıklamaları ve görüşleri de oldu. Özellikle ırk ve zeka konusundaki bazı ifadeleri büyük tepki topladı ve bilim camiasında eleştirildi. Bu tür açıklamalar onun bilimsel başarılarının gölgesinde kalmasına neden oldu. Bu nedenle Watson'ın bilimsel katkılarını değerlendirirken kişisel görüşlerinden bağımsız olarak ele almak önemlidir. İlginç bir bilgi olarak Watson ve Crick'in DNA'nın yapısını keşfetmelerinde Rosalind Franklin'in X ışını kristalografisi çalışmalarının büyük bir rol oynadığını belirtmek gerekir. Franklin'in çalışmaları, DNA'nın çift sarmal yapısının anlaşılmasında kritik bir öneme sahipti. Ancak Franklin'in bu katkısı uzun yıllar boyunca yeterince takdir edilmedi ve genellikle göz ardı edildi. Bugün Franklin'in bu önemli katkısı bilim dünyasında daha fazla kabul görmekte ve takdir edilmektedir. Sonuç olarak James Watson'ın bilime olan katkıları, genetik biliminin temellerini atarak modern tıbbın ve biyoteknolojinin gelişimine büyük bir ivme kazandırdı. DNA'nın yapısının keşfi, bugün hala günlük hayatımızda kullandığımız birçok teknolojinin temelini oluşturuyor. Ancak Watson'ın kişisel görüşleri ve tartışmalı açıklamaları onun bilimsel başarılarının gölgesinde kalmasına neden oldu.
Bilim dünyasında kişisel görüşlerden bağımsız olarak bilimsel katkıları değerlendirmek önemlidir. Bugünkü podcast'imizin sonuna geldik. James Watson'ın hayatı ve bilime olan katkıları hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz The Double Helix kitabını okumanızı tavsiye ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.